Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf var ve bu arkadaşlar genel bir video olacak. Yani build yapacağız. Aklımdaki güzel şeyleri Minecraft'ta hızlandırılmış bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ha he bir de ada da kasacağız.
Evet, ada da kasacağız. Arkadaşlar burada böyle bir para ağacı yaptım ben. Yani para ağacı dediğimiz para ağacı değil, şey ağacı, elmas blok ağacı. Bu nasıl yapıldığını istiyorsanız beş like.
Elmas hayır.
Elmas çıkıyor. Daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar önceki planım şu.
Arkadaşlar içine spawner koydu, ne beş like'ı.
Hmm, ben bunu like'la yapacaktım ama. Ya neyse, içinde arkadaşlar şuraya <laughs> şu iki tane yukarı kazdım yani, şöyle söyleyeyim.
İçine spawner koydun, boş yapma.
Şurası üç blok ya. Tam şu ortasını hatta göstereyim oğlum, ben niye göstermiyorum? Şuradan hızlı kazmayı alayım. Aha da şurada bir tane spawner var.
Arkadaşlar bilginize bu adanın hepsini ben yaptım. Atakan'ın hep bir bahanesi vardı.
Evet. Ama geçici doğru olan bahaneler. Yani bazen ders yaptım falan.
Neyse işte kanka, ben ada kasacağım.
Ben daha yapacağım işte bir şeyler.
Kanka istersen yap, ilk önce ada kasalım.
Kanka ben önce bunu yapayım hızlı. Buraları zaten hızlandırırım ben. Sonra kanka sen adayı mesela yerini yap, içini doldurmayı da yaparız. Arkadaşlar siz bunları bayağı hızlı göreceksiniz zaten.
Tamam kanka.
Yani ben mesela burada bir saat boyunca belki uğraşırım.
O bana bir sürü paket çıkmış. Bu arada bir milyarları koyayım. Bir milyarları.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada P yirmi beş kazma çekilişini yaptık. Ben kazandım.
<laughs>
Ondan dolayı şu an P yirmi beş kazma bende.
Ama sende zaten bir tane var.
Hayır, onu dedim ya, T V I P kılı-, Titan V I P kılıcına takasladım.
<laughs> Arkadaşlar kazandı ve diğerini de aldı.
Ee, zaten benimdi.
<laughs> Tamam arkadaşlar, ben şimdi buradan bir kayda bakacağım bir şeyine. Hatta bakmaya gerek yok oğlum. Bakayım kayıtta mı? Kayıtta. Yani başka hiçbir şey gerek yok. Kayıtta görmüş oldunuz yani. Belki göremediniz ama olsun. Şimdi bize kolay gelsin. En azından burası için, benim için Yusuf da aşağı yapacak işte. Go.
Dın dın dırı dın.
Başladı.
Buraları kanka hızlandıracaksın değil mi?
Evet. Arkaya da güzel bir şarkı koyacağım.
Kanka boş konuşalım işte. Kanka Easy Fish Oil reklamı var ya.
Hmm.
Dilime takıldı.
Ve kanka şarkıda diyor ki bu şarkı hiç düşmesin senin dilinden.
Bu kanka bu farmı bayağı büyüt-, büyütüyorum.
Tamam kanka ama yani <laughs> o kadar da çok büyütme.
Kanka çünkü çok güzel satılıyor. Ben bunu kanka yaptıktan sonra kanka yirmi iki milyon param oldu. Yani o sandıktaki hepsini sattım ya.
Ha?
yirmi iki milyon param oldu.
Kaçtı?
iki milyona yakındı sanırım ya da on iki idi.
Kanka ki yüksek ihtimalle on ikidir.
Yani yirmi iki milyon geleceğini sanmıyorum ama on, kanka on milyon az değil yani. Bir sandığı satınca on milyondan fazla geliyor ya. Sen yani iyidir.
Kanka bu arada şeyde birazcık şey varmış. Ben şunları koyayım yerlerine. Kanka satış çubuğu nerede? Satış satış.
Bilmiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle Latı Şidap koyarım. Latı Şidap. Dum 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 dum. Kanka ben buraları
Satış çubuğunu nereden alıyorduk?
bilmiyorum.
Kanka bu arada şey varmış. Bir tane komut varmış.
Ne?
Auto edit diye.
Auto edit.
Onu açtığın zaman
He. <clears throat>
o, onu açtığın zaman otomatik tuğlalar
Hı.
Golden Nugget'a dönüşüyor.
Çok güzel.
Ki biz bunu kaç yıl sonra öğrendik?
Onunla işimiz bittiği zaman.
Atakan aynen çok pis para geldi.
Ne kadar geldi?
kırk bir bin.
Kanka bilmiyorum, o sandığı, o sandığı sattıktan sonra benim yirmi iki milyon param oldu.
dört milyon.
on iki idi.
<coughs>
Kanka o sandıkta bayağı kemik vardı.
Event.
Şu an zaten hızlandırma aşamasındayım.
Diye sesimiz çıkacak.
Yok ama biz kendi, ben kendi sesimizi ke-, ben kendi sesimi keseceğim.
Neden?
Arkaya güzel müzik koyacağım. Ne? Şu an konuşabilirsin. Çünkü buraları hızlandıracağım.
Biliyorum.
Yani
Abi dükkandaki ücretsiz mega gitti mi?
diye yok.
Sen bana aldın mı onu?
Atakan bir tane on milyon kullanmak zorundayım.
Ha?
Tamam.
Sen bana ücretsiz megayı aldın mı?
Hatırlamıyorum.
Ben aldım.
Ne çıktı?
Boş çıktı.
Aferin.
Ama ama Aleyna ne çıkabilir ki başka? Sen açınca karakter mi çıkacak?
Kanka elmas blok lazım. Elmas blok lazım.
Kanka paran var, paran vardır senin.
Bence bana karakter çıkar da.
Ya oğlum el- elmas alınıyor ama.
Abi sen bana ne aldın?
Hayır kanka, elmas blok da alınıyor.
Nereden?
Sen bana altın mı aldın?
Kanka marketten.
He. Gördüm. dokuz stack alayım.
Kanka kaç lira gitti?
iki milyon.
Abi artık dedemin verdiği parayı ben senin karta yatıracağım.
Hmm. Evet.
O kart ikimizin olsun.
Ama illa komisyon keserim yani. Yarısı benim olur paranın.
Senin paranla benim paramın da yarısı birleşir.
Kanka bence hiç yapma. Atakan bence hiç yapma.
Niye?
Kartını ele geçirir.
Yok ama benim iznim olmadan yapamaz ki. Kardıma uyarı gelir.
Farklı bir cihaz tarafından kullanılıyor diye mi?
Kanka belki şey yaparım.
Yani ben kendime de inin alana kadar ikimizin olsun şimdilik.
Aleyna senin daha bayağı vaktin var.
Yo ben şu an on yaşındayım. üç yılım tek var.
Kaç yaşında?
on.
Aynen üç senen var.
Hatta sen şu an on iki yaşındasın. Yok on bir. Yok on.
Ne on biri? Ben on iki yaşındayım.
on iki.
Aleyna İninal'a belli bir ücret verdim. Onun karşılığında on bir on iki yaşındayken de alabiliyorsun. Hatta kimliğim de doğrulu. Aleyna beni duyuyor mu?
Abim hiç bitmiyor.
Duyuyor.
Duyuyorum duyuyorum.
İlk, e, ilk harcamanda iki yüz T L'nin üzerinde harcarsan şey oluyor.
Kanka şimdi bir de video çekiyoruz. Video video. Kanka şimdi durdurmayı bitireceğim. Yani şey yapmayı.
Neyi?
Şu burayı şey yapacağım. Evet arkadaşlar, orayı yaptım. Şimdi skeleton spawner alacağım. Şuradan otuz tane varmış. Buralara dizeceğim. Ve arkadaşlar e, şey olacak işte, buralar full e, iskelet spawner olacak ve bayağı da iskelet şeyi gelecek buradan. Yukarı mı dizsem aşağı mı dizsem bilmiyorum ama bence böyle dimdik dizeyim böyle. Hatta bence şuralar full dizeyim. Şöyle mesela. Aynen. Böyle dizeyim. Hadi o zaman bana kolay gelsin ki.
Atakan kanka sen hemen diz kanka, ondan sonra gel bana yardım et. Lazım çünkü bana. Bir yardım çok iyi gider. Söyleyemedim. Bir yardım çok iyi gider. At kafasındaki Orçun'un sesi. Atakan bu bilgisayara makro indirsem olur mu?
Bence indirme.
Neden?
Kanka şimdi babaanneyi sevmez.
Hayır kanka, bilgisayar babamın değil.
Kimin?
Şirketin.
E işte oğlum daha kötü.
Hayır değil.
Dur kanka bitti. İki, evet arkadaşlar bunu da yaptık. Da bunlar şimdi spawn oluyor. Niye yok oluyor şimdi?
Kanka onlar birleşiyor.
Bu ne?
Kanka bak mesela mesela kanka.
Oha. otuz yedi oldu. Bir tane kestim, içinden bayağı geldi. O çok iyi. Evet.
İçinden bayağı şey geliyor.
Evet ben bunları kanka böyle dizdim bayağı. Bu arada ben öleceğim. Şuna hemen bir büyülü altın yiyeceğim.
Kanka bence sen kendine git bir set yap. Ya da kanka ya şey yapmayı unuttuk sana. Kanka C'ye C, slash C yaz kanka, slash C.
Yazdım. Buradan hangisi? Elmas olan mı?
İlk olan kanka, ilk ilk.
E bastım.
Demir.
E
Ödül verdi sana.
vermedi. E ben hala...
Ödül vermiş olmalı.
Kanka ben Skylord olamadım. Niye?
Kanka şimdi rütbe yazacağım, oradan Skylord olacağım.
Rütbe. Kanka yirmi beş milyon olması gerekir diyor.
Kanka slash islevel yaz kanka. Çünkü sen bayağıdır islevel yazmadın.
Is level. You need uh, use more point. E, kanka dört yüz üç yok, ne lan bu? Bir dakika. Kanka dört milyon yazıyor.
Kanka nasıl?
Kanka bu odayı bana şey mi yapman lazım acaba? Eklemen mi lazım?
Kanka senin bundan önce bir adan olmuş olabilir mi?
Ada oluştur var, ada sıfırla var.
Kanka bir slash isleave yazsana.
Is leave. Are you sure you want to leave team? Arkadaşlar ben buraları bir keseyim. En iyisi. Hatta şuradan atama da yapayım. Ben buraları zaten keserim büyük ihtimal. Bunu hangi tuşa atayım? Şuna. Bu da şu. Yok. O da bu. Tamam.